Niye kapalı bu ya?
Kıskançlık kokusu mu alıyorum?
Ay hadi be.
Senin haberin var mı?
Neden haberim var mı?
Yani Cihan söylemiştir belki. Doğum günü partisi yapacaklarmış ya. Sürpriz. Hay Allah'ım ya.
Söyledi, var haberim. İyi fikir değil mi? Böyle ikiniz için de iyi olmaz mı mesela? Belki barışırsınız.
Sen benim yerimde olsan barışır mısın seninle?
Bilmiyorum. Yani seni anlamaya çalışıyorum tabii. Öyle ki bence benim <laughs> annem de babamı öldürdü. Tabii ki cinayet işlemedi ama ben hala görüşüyorum kendisiyle.
Bir şey diyeceğim. Hazır bu konuları konuşuyorken acaba şu tedavi işini de araya sıkıştırsak mı diye düşünüyorum.
Ne diyorsun ya?
Gün geçtikçe daha çok geç kalıyoruz.
Senin ne hissettiğini bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Sen eğer bu meseleyi halletmezsen bu sorunu, diğer sorunları da halledemezsin. Şimdi birer makaron yiyebiliriz bence.
Aa, bence ikişer tane de yiyebiliriz. <laughs>
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba. <clears throat> Ben mesajını aldım. Telefonda şey olmaz diye kendim geldim ama sürpriz oldu.
Nasılsınız hocam?
İyi hissedersem.
İyiyim.
Oturmaz mısınız?
Yok ben oturmayayım. Sizin sohbetinizi. Evet. Aslında iyi oldu bu tesadüf. Tevafuk ya da her neyse. Çünkü Özgür'ü, Cihan'ı polis yani emniyet almış da.
Ne?
Niye almışlar ki?
Ben de tam bilmiyorum şu anda.
Hocam oturun lütfen.
Peki ne olacak şimdi?
Bilmiyorum, yarın öğreniriz herhalde.
Avukat falan devreye girdi mi?
Evet, bir avukatımız var.
O olayla ilgili değil mi?
Evet, büyük ihtimalle Suat'ın vefatıyla ilgili.
Sedefciğim sen bana bir yardım eder misiniz? Bir şeyler getirelim size.
Şu kocaman gözleri, yani şimdi bana ruhumu deler gibi bakan bu gözleri bizi yaptı. Annen. Daha güzel baktığı zamanları da hatırlıyorum.
Ben gitmek istiyorum.
Nehir, yapma lütfen. Lütfen. Aramıza örülen bu duvarı yıkmak istiyorum. En azından bir çatlak olsun yeter. Biraz ışık gelsin yeter.
O duvarı sen ördün.
Belki de. Peki Nehir, ne yapabilirim? Üçümüzü bir araya getirmek için. Konuşmak için.
Anlatacağım hiçbir şey benim fikrimi değiştirmeyecek.
Belki de. Tamam. Tamam. Bu sondu. Aslında iyi oldu burada denk gelmemiz. Beni unutmak sana iyi gelecekse Öyle yap Nehir. Özgür de arada kalmasın. Anlıyorum ki benim varlığım sizin de ilişkinizi bozuyor. Ama kardeşinizle birbirinize sahip çıkın. Çünkü ikinizin de durumu... Neyse. Siz bilirsiniz doğrusunu. Kocaman insanlar oldunuz artık. Bir daha görmeyeceksin beni. Çıkmam bir daha karşına. Belki o zaman unutursun geçmişi. Yeni güzel bir hayat kurarsınız kendinize. Özgür de kurtulur bu işlerden. Sen de iyileşirsin. Hiçbir şey yapmadıysan ikinizi bir araya getirdim, öyle değil mi? Öyle olsun nene. Sen daha mutlu olacaksan burada bitsin bu hikaye. Bazı anılar, eski fotoğraflar ve gözyaşlarımız kalsın geriye. İyi bak kardeşine ve kendine.
Kapanmıyor derin yaram. Benim seni görmem lazım. Çıldırmış gibiyim inan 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 inan. Benim seni görmem lazım.
Kollarıma sarmam lazım. Yerimde duramıyorum. Kendimi tutamıyorum. Silip de atamıyorum. Benim seni görmem lazım. Kollarıma sarmam lazım. Yerimde duramıyorum. Kendimi tutamıyorum. Silip de atamıyorum. Benim seni görmem lazım. Kollarıma sarmam lazım. Daralıyor bu yüreğim. Gel kesiliyor nefesim. Nefesim. Çok çaresiz bir haldeyim. Benim seni görmem lazım. Kollarıma sarmam lazım.
Kapanmıyor derin yara. Deştikçe derinleşiyor hatta. Bu yazılanları kimse okumasa da, bu kırık hayat hikayesinden kimse haberdar olmasa da.
Alo.
Evet. Ne istiyorsun benden? Gene.
Benim seni görmem lazım. Kollarıma sarmam Lazım.